Evet arkadaşlar, abdomeni kopmuş bir kraliçe buldum şu an. Büyük ihtimal Cataplesis noduslar koparmıştır. Bakın yazık hayvan abdomeni kopuk şekilde geziyor. Burada çok fazla taş var küçük. Şöyle kaldırıp bakabiliriz etrafına. Uçuş olduğu kesin. Çünkü çok fazla ölü Messor kraliçesi gördüm. Cataplesis noduslar yaşamalarına izin vermiyor. Aslında bu kötü bir şey. Ama arayacağız bakalım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci Messor kraliçemiz burada. Bu da ölmeye yakın, büyük ihtimal yerlerinden yaralanmış. Ölecektir maalesef. Zaten hareket etmiyor. Dokunduğum halde. Öyle kalıyor ama canlı şu an. Yapacak bir şey yok, salıyoruz. Doğanın dengesi. Üçüncü kraliçemiz. Bu da Messor. Bir tane Lasius niger, iki tane Messor'umuz var. Bir tane küçük Messor'dan, bir tane büyük Messor. Bu büyük Messor'lardan. Şimdi bunu da bir şey yardımıyla alacağız. Herhangi bir çubuk falan filan. Evet burada. Evet, yakaladık. Şimdi 3 tane oldu. Daha fazla olduğunu düşünüyorum ben burada şahsen. Aramaya devam. Kraliçemizi daha bulduk. Bu büyük ihtimal Messor kraliçesi. Evet, Messor. Alamıyorum şu an. Bir kraliçeyi çok incitmeden nasıl alırsınız? Tabii ki de yaprak veya dalla. Şu an etrafımda yaprak var bir tane. Evet, görüyorsunuz kraliçemiz burada. Şimdi bunu götürüyorum kabına. Daha arayacağız. Bakın toplamda kaç tane bulacağız. Bakın ne buldum. Lasius ya da Formicarium kraliçesi. Hemen yakalayayım şu an. Yoksa Messorlar saldıracak. Bir bakalım. Sanırım Lasius bu. Olabilir yani. Dediğim gibi bulma şansınız bayağı bir var aslında. Hiç ümitsizliğe kapılmayın yani. Devam ediyorum. Etrafta birkaç Messor kraliçesi gördüm. Cataplesis nodus tarafından yenmiş, parçalanmış. Şimdi biraz da Messor arayacağım. Evet bakın, Cataplesis nodus dediğimiz tür bu. Nerede? O kadar hızlı ki artık göremiyorum. Evet bakın. Bunlar o kadar saldırgan türler ki arkadaşlar. Başka koloniler büyümesin diye veya herhangi bir şekilde saldırı yapmıyorlar. Bakın. Ay, saldırı yapıyorlar pardon. Bakın. Yeni bir kraliçe buraya girip delik açmış buraya. Büyük ihtimal 2-3 işçisi var. Ama bunları bozmuyoruz çünkü toprağa girmişler. Doğru bir tavır olmaz. Bakalım buralarda arıyorum biraz da. Bulabilme şansı var çünkü. Uçuş yapmışlar Lasius'lar, ona eminim çünkü birkaç tane Lasius erkeği gördüm. Ve Lasius kraliçesi bulduk. Ona eminim fakat nerede, nereye iniş yaptılar, neredeler? Bunları bilmiyoruz. Birazdan öğreneceğiz.
Evet arkadaşlar, sonuç olarak bir tane farklı Messor türü, iki tane Structor yakaladım kraliçe. Bir tane de Lasius niger'ımız var. Evet arkadaşlar, eve geldim. Kraliçeyi bulduktan bir gün geçti üzerinden. Şimdi gördüğünüz üzere bu size şu an çektiğim kraliçe Lasius. Ve sanırım abdomen kırıklığı var bunda. Abdomen kırıklığı nedir onu size söyleyeyim. Dışarıdan bir darbe ile abdomen kırılır. Böyle bir hastalık var. Hastalık değil, sakatlanma yöntemi aslında. Sakatlanır kraliçe. Bakın abdomenini düz tutamıyor. Büyük ihtimal ölecek artık. Yapacak bir şey yok. Bakın düz durduğu zaman bile abdomeni yamuk gördüğünüz üzere. Bu kötü bir şey. Çünkü kraliçenin %90 ölmesine sebep olabiliyor. Yani mesela diyelim 20 işçisi varken bir anda öldüğü zaman 20 işçisi de doğal olarak ölmeye mahkum kalıyor. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum bu konu hakkında. Tavsiyesi olan varsa yazsın lütfen. Bir de üstten çekelim. Evet, görüyorsunuz nasıl hareketler yaptığını. Düz zeminde bile abdomeni yamuk geziyor. Bu kötü bir şey. Büyük ihtimal ölecektir. Sanırım diğer kataplisisler veya işte her neyse Messor majorları zarar vermiş olabilir. Artık bilmiyoruz. Bakacağız. Elime almaya çalışacağım bir. Bakın abdomeni yamuk. Biraz yürüse göreceksiniz zaten. Evet, gördüğünüz gibi abdomeni yamuk şekilde yürüyor. Çok kötü bir şey. Abdomen ne bilmiyorsunuz, arkasındaki büyük kısım. Orası abdomen oluyor arkadaşlar. Çok da incitmek istemiyorum. Zarar vermek de istemiyorum. Öyle test tüpünde duruyor. Bakalım ne olacak. Bunun hakkında da videolar gelir artık. Ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum. Şimdi biliyorsunuz o gün ben 4 tane kraliçe yakalamıştım. Eve geldiğimde inceledim onları. Bildiğiniz üzere 2 tane Structor vardı. Bir tane Messor Boveri olması lazım. Bir tane de Lasius Niger vardı. Lasius Niger'ı çektim gördüğünüz üzere. Onu strese sokmayalım, daha fazla koyalım. Zaten haftada bir elleyeceğim. Diğer Messor kraliçemiz sağlıklı. Sanırım bu Boveri, yanlış görmüyorsam. Bakın güneşten çok fazla strese girdi. Az çekeceğim bunu. Az çekmem gerekiyor. Barbarus da olabilir çünkü ağzı çok kırmızı. Barbarus olabilme şansı var. Bakacağız artık. Koyalım tekrar yerine. Gelelim ana konumuza. Diğer kraliçelerin oldu. Bir tanesi arkadaşlar incelediğimde anteninin yarısının kopuk olduğunu gördüm. Bu da onun yaşayamayacağı anlamına geliyor. Yani hatırlıyorsunuz bir tane Camponotus Sanctus kraliçemiz vardı. Diğer karıncalar tarafından şiddete uğramış. İşte bacakları, bir tane, iki tane bacağı, bir tane kolu kopuk olan. Hatırlıyorsanız ölmüştü. Bundan dolayı onu doğaya tekrar saldım.